Saygıdeğer Demir Çoker sayesinde değerli takipçilere selam olsun. Bugün formamdan da görmüş olduğunuz üzere Fenerbahçe Beko Beşiktaş Emlakjet maçını izlemeye Ataşehir'e gidiyoruz Arda ile birlikte. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Hiç vakit kaybetmeden Marmara'ya geçişimizi yapıyoruz. Eğer olur da bugün Beşiktaş'ı yenecek olursak ki yüksek ihtimal yeneceğiz.
Yüksek ihtimalle yeneceğiz.
Sevilla maçından sonra ilaç gibi gelecek, biliyor musun?
Allah ilaç gibi yere Galatasaray da kaybetti buradan.
Ha dün değil mi abi?
<laughs>
Kadın basketbolumuzda Final Four'a kaldı.
Evet Faruk, tebrikler buradan.
Aynen öyle, tebrikler kesinlikle. Şimdi yarın biliyorsun ki Alanyaspor Fenerbahçe maçı var. Ersun Yanal faktörü var. Alanya deplasmanı her zaman zorludur.
Evet, ayrıca biz tüm kadro çıkamıyoruz. Salah'ı yok, Henrique yok, Batshuayi yok. Bu bizim için büyük bir zorluk ama bunun üstesinden geleceğimize ben inanıyorum.
Aynen.
Ama kolay bir maç değil, hadi bakalım.
Kesinlikle. Herhalde sol stoperde Oosterwolde çeker diye düşünüyorsun sen.
Bana da öyle geliyor.
Bu arada arkadaşlar yarın oynanacak olan Alanyaspor Fenerbahçe maçına tepki videosu çekeceğim ve çekerken de yanımda dedemle dayım olacak. Haberiniz olsun.
Dayı ne diyorsun amına?
İstasyondan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Şimdi Barış Manço durağına doğru ilerliyoruz. Evet, Barcelona maçında çok beklemiştik 8 Nolu otobüsü. Bu kez erken geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na geldik. Ve maça da 2,5 saat var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Arda ne yapalım lan harbi?
Vallahi bilmiyorum. Fenerium'u gezeceğiz şimdi. Ondan sonra bir yemek yeriz herhalde.
Aynen öyle. Her zaman gibi Papa John's'a gideceğiz yemek için de. Fenerium'un basketbol şubesine geldik. İçine bakalım he, ne dersin?
Bakalım bakalım.
Bakalım gel, hadi bakalım giriyoruz. Vay anasını be, ne güzel ya. Basketbol tarihimizden oluşturulan bir tişört arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kapşonlu sweatshirt arkadaşlar ama maalesef uçuk bir fiyatı var. Burada söylersem ayıp olur. Evet. Karşıda Fenerium var, bir de burada Fenerium var arkadaşlar. Şimdi burası full basketbol görmüş olduğunuz üzere. Karanlık kısım ise Fenerbahçe'mizin basketbol müzesi. Papa John's'a geldik arkadaşlar. Normalde maça saatler kala buralar çok kalabalık oluyordu. Oturacak yer olmuyordu gerçekten. Çok şaşırtıcı bir şekilde bomboş mekan. Ne düşünüyorsun?
Evet, daha maça 2 saat 45 dakika var ama ben yine de daha kalabalık beklerdim burayı.
Ben de açıkçası.
Ama bence bir saat sonra <laughs> burası tanınmaz hale gelecek.
Hazır boş. Biz de yerimizi aldık. VIP'deymiş gibi hissediyorum. Üçüncü kategoride de oturuyoruz. Ve orası da izlemedin herhalde alt tarafta değil mi?
Evet, 3. kategoride izlemedim.
VIP gibi bak 1, 2, 3, 4. Ataşehir'de alt kısımlarda oturmak ayrıcalıktır. Pizzalarımız gelsin artık ya. Kurt gibi açım.
Evet, acıktık.
Oğlum kahvaltı etmedim. Kahvaltı kahvaltı. Arkadaşlar pizzalarımız da geldi. Neli pizza söyledik?
Barbekü soslu tavuk bence güzel.
Vallahi harika. Bir de sarımsak sos. 3 tane Arda'ya, 3 tane de bana ve büyük boy kola bardaklarımıza döke döke içeceğiz onu da. Afiyet olsun. Şimdi size bir Demir Çoker klasiğini göstereceğim. Pizzamız bu. Görüyorsunuz şöyle sarımsak sosuna bandırıyoruz.
Sonuç ağzımdan dumanlar çıkıyor yerken. Evet arkadaşlar, şimdi tuzlunun üstüne güzel bir tatlı gider dedik. Bir çurolo geldik. Çurol sepeti söyledik. Şimdi arkadaşlar biz çurolo aldık Arda'yla. Kanka bu çurolun ne olduğunu bilmiyorum. Bir anlatabilir misin?
İspanya'da bayağı meşhur bir tatlı. Türkiye'de de yeni yeni geldi. Türkiye'de de seviyorlar insanlar. Bakalım bize deneyeceğiz. Ben daha önce yedim. Demir ilk kez yiyecek galiba.
Aynen öyle.
Bakalım sevecek misin?
Hayırlısı. Çuroldan ilk defa tadıyorum. Alabilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Harika lan. Çok iyi. Nice.
Güzel.
Gayet başarılı. Artık her Ataşehir'e geldiğimde ilk pizza sonra churro alacağım. Tamamdır. Beşiktaş geldi. Görüyorsunuz. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na girişini yapıyor şu an. <laughs> Beşiktaş ligde sonuncu, ne düşünüyorsun basketbolda?
Valla basketbol konusunda birazcık kötüler. Eskiden güzel oyuncuları vardı. Şimdi galiba kanser oldu.
He, mesela Ergin Ataman döneminde şampiyon oldular mesela ligde.
Evet. Evet, Ergin Ataman dönemi.
Hatırlıyorum.
Şu anda kötüler. Bakalım, umarım güzel bir maç çıkaracağız.
Aynen, inşallah kardeşim, inşallah. Çulomu da yedim. Gerçekten çok beğendim ve çok güzel buldum.
Tatlımızı yedik. Şimdi kalkacağız, artık sahaya geçeceğiz.
Aynen öyle, doğu girişi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Vay anasını, vay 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 vay. Ford Puma. Görüyor musunuz şu tarafları ya? Görüyor musunuz şu tarafları? Resmen VIP'de oturuyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Sence Arda?
Bence de çok güzel burası.
Abi baksana ya. Böyle oturuyorsun, maçı izliyorsun ya. Ben boşuna demiyorum. Alt kısımlarda oturmak ayrıcalıktır. Üst taraflar baksana abi. Yani tamam, Barcelona maçında oturduğumuz tribün fena değildi ama yani alt kısım çok başka be. Vallahi. Haksız mıyım?
Aynen öyle.
Şimdi abi Arda az önce bana dedi ki klasiktir sende. Hemen kameranın yanı. Evet, yine kameramanın olduğu kısımdayız arkadaşlar. Futbol maçlarında da hep en üst katta kameramanın olduğu kısımda oturuyorduk. Şimdi basketbolda da aynı senaryo yazıldı an itibariyle. 18 Mart 2011 tarihinde Galatasaray'ın yeni stadında eski adıyla Türk Telekom Arena'daki ilk mağlubiyeti Fenerbahçe'ye karşı. Galatasaray'da ilk yarıda golü Colin Kazım Richards atmıştı. Galatasaray 1-0 öne geçmişti. İkinci yarıda Fenerbahçe'de de Semih Şentürk ve Alex de Souza'nın golleriyle Fenerbahçe Galatasaray'ı 2-1 mağlup etmişti. Ha bir de yani yarından bahsedeceğim arkadaşlar. Yarın 19 Mart biliyorsunuz ki. Geçen yıl 19 Mart'ta yine Fenerbahçe Beko Beşiktaş, geçen yılki adıyla iCrypex, Beşiktaş iCrypex maçına gelmiştik. Ahmet Toprak, ben. Onun videosu da kanalımda duruyor. Mutlaka izleyin. Salvador Hidalgo'yu görmüştüm. Fenerbahçe'mizin eski erkek voleybolcusuydu. Hidalgo, how are you bro?
Yo, what's up, bro? I'm pretty good. What about you, man? You enjoying?
Öyle kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Wow wow wow. Itoudis babam açıklamalarda bulunuyor. Melih abim, işin zor Melih abim. Birçok kişi şu an Melih'in yanında. Hem imza almak için hem de fotoğraf çektirmek için. Evet arkadaşlar, şu an Muhabirin yanında Tarık Biberovic var, basketbolcumuz. Şimdi beIN Sports kanalına açıklamalarda bulunacak. Arkadaşlar, Beşiktaş kısmında en baştaki isme bakar mısınız? Yiğit Onan. Efsane basketbolcumuzdan Ömer Onan'ın oğlu Yiğit Onan Beşiktaş forması mı giyiyordu ya? Bilmiyordum gerçekten. Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyordu ama hatırlıyorum.
Dünyanın en güzel takımı geliyor. Sevgili Fenerbahçeliler, tarihimizin dönüm noktalarından biri olan ve dünyada benzerine çok ender rastlanan bir direniş simgesi 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümünü kutluyoruz. Ve başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'yi geçilmez kılan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, şükran ve saygıyla anıyoruz.
18 Mart Çanakkale Zaferi bir kez daha kutlu olsun arkadaşlar. Beşiktaş geliyor parke arkadaşlar. Kısa süreliğinde olsa ıslıklandı Beşiktaş takımı da.
Beşiktaş Emlakjet. 3 numara Isaiah Whitehead, 4 numara Jordan Usher, 5 numara Larry Freeman, 6 numara Parker Jackson, 11 numara Ömercan İlyasoğlu, 13 numara Okben Uluba.
Evet, yine her zamanki gibi ışıklar kapandı. Şöyle. Berkcan abi hadi ya. Fenerbahçe Beko. Desene kardeşim.
Çok güçlü alkışlarla Fenerbahçe Beko!
Geliyor.
0 numara Jonathan Motley, 2 numara Şehmus Zafer, 3 numara Scottie Wilbekin, 4 numara Carson Edwards, 5 numara İsmet Akpınar, 9 numara Samet Geyik, 10 numara kaptan Melih Mahmutoğlu, 11 numara Nigel Hayes Davis, 13 numara Tarık Biberovic, 22 numara Tonye Jekiri ve 23 numara Marko Guduric. Baş antrenörümüz Dimitris Itoudis.
Biliyorsunuz ki Basketbol Süper Ligi'nde ligin ilk yarısında Beşiktaş'ın sahasına gitmiştim. Akatlara bu maçı izlemeye. Metecan abi adamsın. Ve o maçta da galip gelmiştik. Kaç kaç bitmişti iyi hatırlamıyorum ama yine bir Fenerbahçe Beko Beşiktaş maçı ve ben yine salonda yerimi alıyorum görmüş olduğunuz üzere.
Güzel. Gençler salonu coşturuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Helal lan sizlere valla. Ateşleyin biraz ya buralara.
Nigel Hayes Davis.
Harika döndü bu arada.
Nigel Hayes Davis. Nigel Hayes Davis.
Çok iyisin be. Güzel be.
Nigel Hayes Davis.
Ya çok iyi. Lay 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 lay. Çok iyi.
Marko Guduric birinci faul.
Ben maçı bıraktım arkadaşlar. Valla üst tarafı izliyorum.
Tarık Biberovic.
Yeah! Tarık Biberovic. ATM'de para çekerken gördük onu da bugün. <laughs> Son 11 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 1. Ah be. Olsun.
Birinci periyot sonunda Fenerbahçe Beko 25, Beşiktaş Emlakjet 17.
Bravo. Güzel güzel. Ve ikinci çeyrek başladı arkadaşlar. Üst taraf ışıl ışıl. Çok iyi. Ne yaptın? Allah Itoudis'i basketbolcu zannetti. Itoudis'i basketbolcu zannetti Guduric. <laughs> Al işte. Hadi. Oy.
Nigel Hayes
Eyvah.
Ne kadar atik, ne kadar hızlı ya. Kısa. Salmon avantajlı kullanan adam ve basket. Hadi Wilbekin. Şemus, güzel Melih, gönder. Melih Mahmutoğlu. Son 5 saniye kala arkadaşlar Beşiktaş faul kazandı. Motley ve birinci çeyrek ve ikinci çeyreği değerlendir bizlere Arda'cığım.
Bana göre Fenerbahçe ilk iki çeyrekte beklediğim kadar iyi oynayamadı. Yeterli rebound mücadelesine giremedik. İkinci yarıda bu sorunları aşarsak inanıyorum bu fark şu an olduğu gibi 12 değil. Şu an olduğu gibi 12 fark değil. Bu fark 20'lere çıkar.
Diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Bir de ben sizler için birinci çeyrek ile ikinci çeyreği değerlendireyim. 46-38 ilk yarı sonucu. Fark 8 şu an. Ve üçüncü çeyreğin başlamasına da tamı tamına 12 dakika var. Maç çok ortada geçiyor. Onu söylemem lazım. Ona rağmen Beşiktaş Emlakjet'e karşı öndeyiz. Üçüncü ve dördüncü çeyrekler neler getirecek bize bunu hep birlikte göreceğiz. Bence kısa ve öz bir yorum yaptım arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, üçüncü periyot başlıyor. Aa, İlker Ayrık. Arkadaşlar, yeşil sivitli olan İlker Ayrık.
Ben takım tutmuyorum. Ben Fenerbahçeliyim.
Şemus hadi oğlum. Hadi oğlum be. Zamanı oynuyor ya. Mohikan geldiğine göre şova başlayabiliriz. Son çeyreğe girdik artık arkadaşlar. Son 10 dakika. Samet Geyik. Of, Jekiri. Jekiri. Melih.
Mahmutoğlu.
Hadi 30 saniye ve 4, 2, 1.
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe Beko 95.
Evet. Hemen çıkmadan bir maç değerlendirmesi yapar mısın bizler için?
İkinci yarı çok daha iyiydi. Rebound sıkıntımız gitti. Onun dışında çok güzel oyunlar kurduk. Dediğim gibi 12 farklı da daha çıkarmış olduk, 15 farka. Bakalım, güzel bir maç geçirdik. Umarım diğer maçlarımıza böyle devam eder.
İnşallah. Bu arada Milano maçına gitmiyoruz arkadaşlar. 24 Mart Cuma günü Fenerbahçe Zalgiris maçına yine salondayız. Nereden alırız? Onu bilemiyorum artık. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı.
Sevgili taraftarlarımız, Turkish Airlines Euroleague 24.
Yağmurlu bir günde Küçükçekmece'den Halkalı'dan buraya Ataşehir'e geldik.
hafta mücadelesinde rakibimiz Milano.
Ve güzel bir oyun izletti Fenerbahçe'mize sağ olsun.
21 Mart Salı günü saat 20.15'te oynayacağımız bu zorlu mücadele için siz değerli taraftarlarımızı bir kez daha Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na bekliyoruz.
Valla maçı değerlendirecek olursak gerçekten güzel oynadık. Güzel oynadığımızı düşünüyoruz. Beşiktaş da fena değildi. 15 farkla kazanan Fenerbahçe'miz oldu. Umarım sizin de bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Basket maçlarına daha çok gelmemi istiyorsanız videoyu izlemeyi, video izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek arkadaşlar. Hoşça kalın.